Herkese merhabalar, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yapımı oldukça kolay bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bu modeli birçok alanda değerlendirebileceğiniz gibi ben bugün sizlere bir bebek battaniyesi formatında anlatacağım inşallah. Tabii siz dediğim gibi birçok alanda, bebek örgülerinizde, farklı çanta yapımında birçok örgünüzde değerlendirebilirsiniz. İp olarak arkadaşlar anti-peeling özelliğe sahip bir bebe ipi kullanacağım. Dilediğiniz markaları tercih edebilirsiniz. Tığ numarası olarak da 3 milim tercih ettim. Daha da kalın kullanabilirsiniz eğer eliniz sıkı ise. Evet, hemen örgü modelimizin anlatımına başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve hemen modelimizin yapımına başlayalım. Zincir yapımıyla başlıyoruz. Eğer bir bebek battaniyesi yapıyorsak arkadaşlar, istediğimiz uzunlukta elbette başlayabiliriz. Örneğin 100 santim uzunluğunda, genişliğinde bir battaniye istiyorsanız zincir saymanıza çok da gerek yok. Bolca zincirle başlayabilirsiniz. Metreyle ölçtükten sonra, deseni kurduktan sonra da fazla gelen kısmı kesebilirsiniz. Fazlaca zincir çekmeniz her zaman avantajınız olacaktır. Bu şekilde devam ediyoruz. Eğer sayı vermek gerekirse 2'nin katları şeklinde de zincir çekebilirsiniz. Ben her zaman fazla zincirle başlayıp deseni kurduktan sonra makasla fazla zinciri kesme taraftarıyım. Modeli çünkü kurduktan sonra tekrar sökmek istemiyorum. O şekilde başlıyorum genelde örgülerime. Ve her bebek battaniyesinde bu ilk sıradaki zincirlerimizi çok sıkı yapmayalım ki ilerleyen sıralarda modeli kurduğumuzda kastırma yapmaması için. Ben şimdi bir miktar zincirimi ayarlayıp tekrar geleyim arkadaşlar. Evet, ben ufak bir model anlatacağım için benim için yeterli. Saymaksızın zincirlerimi ayarladım. Dediğim gibi sizler çift sayı olarak da ayarlayabilirsiniz ya da bolca zincirle benim gibi başlayabilirsiniz. İlk başlangıcımız üstüne bir kere alıp hemen bu önündeki, yani son zincirimiz değil bir önündeki zincirimize batıyoruz. Şöyle ve buradan bir ilmek aldım. 3 tane ilmeğim olduktan sonra üçünü tek seferde çıkarttım. Yani yarım trabzan yaptım. Tekrar üstüne aldım ve sıra atlamaksızın sıradaki ilmeğe batıyorum. İlmek çıkardım ve yarım trabzan şeklinde yine topladım. Üstüne aldım. Sıradaki ilmeğe batarak yarım trabzan. Üstüne aldım. Hemen sıradakine Batıyorum ve 3 tane ilmeği tek seferde topluyorum. Bu sıramız yarım trabzan sırası. Hiç sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Üstüne aldım. Üçünü tek seferde çıkarttım. Üstüne bir kere doladım ve atlamaksızın hemen sıradaki zincire batarak ilmeğimi topladım. Bir kere aldım. Sıradaki zincirden yarım trabzanımı yaptım. Evet, zincirinizin sonuna kadar bu şekilde istediğiniz ene gelene kadar yarım trabzanlarla ilk sıramızı oluşturabiliriz. Burada çift sayı yapın arkadaşlar. 2 ve 2'nin katları şeklinde üstüne aldım ve sona kadar devam ediyorum. Bundan sonrası bu şekilde devam edecek. Dediğim gibi kendi dibine değil hemen sıradaki zincire batıyorum ve yarım trabzanımı yapıyorum. Bir tane daha yavaş yapalım. Burada zaten kendi batmış olduğum zincir gözüküyor. Bakın burayı değil hemen yanındakine batıyorum. Yani sıradakine. Bu şekilde devam ediyorum. Oldukça kolay ilk sıramız ve bunu sona kadar devam ettirelim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar çift sayı olacak şekilde ayarladım. Yarım trabzanlarımı yaptım. Artık devam etmek istemediğim zincirim de kaldı. Biliyorsunuz fazla bir zincirle başlamıştım. Burada da fazla kalan zincirinizi nasıl keseceğinizi de göstermek istiyorum. Hemen makasımı alıyorum. Fazla zincirle başladım ama sorun olmayacak. Buradan da fazla zincirimi sizler daha özenli yaparsınız. Şu dibe kadar geldim. Bakın buradan çektim ve fazla olan zincirimi de yok ettim. Modelimi kurarken zincirimin eksik gelme ihtimalini de böylelikle yok etmiş oldum. Evet, sona kadar geldim. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız. Hemen onunla devam edelim. Burada bir iki tane zincirimi yapıyorum ve ters çeviriyorum. Hemen başlayalım. Üstüne alıyorum. Her başlangıçta aynı şeyi yapacağız. Hemen buradaki ilk dibindeki, bakın şöyle şuradaki yuvaya üstüne bir kere doladım ve buraya Hemen yarım trabzanımı yapıyorum. Üçünü tek seferde topladım. Daha sonrasında bir tane zinciri bırakıp ikinci zincir yuvasına bir taneyi bırakacağım. İkinciye sık iğne yapacağım. Sık iğnemi yaptım. Daha sonra şimdi tekrar aynı yuvaya yarım trabzan üstüne aldım. Aynı yuvaya yarım trabzan. Yine bir taneyi bırakacağım. İkinciye sık iğne, üstüne aldım. Aynı yuvaya yarım trabzan. Elinizi sıkı tutmayın. Bir taneyi bırakıyorum. Diğerine, ikinciye sık iğne, üstüne aldım ve aynı yuvaya, şöyle aynı yuvaya 3 tane ilmeğim oluyor. Yarım trabzan. Bir taneyi atlıyorum. Sona kadar bu şekilde devam edeceğim. Önce bir tane zincir atlayacağım. Sık iğne yapacağım ikinci zincire, sonra yarım trabzan. Bir taneyi bıraktım. İkinciye bakın üstüne dolamıyorum. Sadece boş bir şekilde bir, ikinciye sık iğne, üstüne aldım. Yarım trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bunu bırakacağım. Şuraya önce sık iğne, sonra yarım trabzan. Bir tane bırakıp diğerine geçeceğim ve sıra sonunda sizlere nasıl olduğunu tekrar göstermek için sıra sonuna kadar ilerletip geleyim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar yaptım. Buradaki son bitiş kısmını da yine sizlerle beraber yapmak istedim. Buradaki bir tane zincirimi bırakıyorum ve şu son zincirime, artık buraya sona geldim. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Üstüne aldım. Yarım trabzanımı yapıyorum. Ve bitişte başlangıçta olduğu gibi üstüne alıyorum. Artık bitti. Sıra sonuna geldim. Buradaki zincire muhakkak iki tane lobu da alarak bakın şurada en sondaki yere muhakkak batıyorum ve bitişimde yine yarım trabzanla bitiriyorum. Başlangıç ve bitiş yarım trabzan olacak. Şimdi bir, iki tane zincirimi çektim ve sıramı tamamlamış oldum.
Bir üst sıraya çıkarken çevirdim. Başlangıcım da yarım trabzan olacağı için önce üstüne aldım. Hemen dibine, bakın buraya, ilk yuvaya başlangıçta yarım trabzan. Artık burada diş diş gözüküyor örgümüz, modelimiz ortaya çıktı. Hemen buradaki kısma, yani bir tane atlayıp diğerine batıyorduk biliyorsunuz. Yine aynısını yapmış oluyoruz. Yarım trabzanla başladım. Bu kısma geldim. Bir sık iğne yapıyorum. Üstüne aldım. Yine aynı noktaya yarım trabzan. Esasen bu sırada aynı devam edecek. Hemen bir sonraki araya sık iğne, üstüne aldım ve yarım trabzan. Yapacağımız yerler artık kendini gösteriyor. Bakın şu aralar. Daha sonra burası, şu ara, şu kısım. Şöyle açarak sizlere göstereyim. Ortaya çıkıyor bakın. Hemen devam edelim. Önce sık iğne, üstüne aldım, yarım trabzan. Model bundan ibaret arkadaşlar. Sadece başlangıçta ve sonda dikkat etmemiz gereken yarım trabzanla başlamamız. Yani bir kere dolayıp üçünü tek seferde toplamak. Onun dışında dikkat edeceğimiz bir şey yok. Başlangıç ve bitişe dikkat ettiğimiz sürece modelimiz oldukça kolay. Hemen hızlıca bu sırayı da tamamlamak istiyorum. Tekrar bir üst sıraya da nasıl geçtiğimi de gösterip daha sonra kamera arkasında bir miktar örüp sizlere modelimin daha güzel gözükmesi açısından o şekilde karşınıza gelirim inşallah. Pardon, şurada sık iğne yapacağım önce. Şimdi yarım trabzan yaptım. Ve sona geldiğimde başlangıç ve bitiş her zaman yarım trabzan olacağı için artık bu kenara batıyorum. Boşluk değil. Buradaki zinciri alıyorum. İki tane lobu. İlmeğimi çıkartıyorum. Şöyle detaylı görmeniz için de yavaşça gösteriyorum. Ve bitişte yarım trabzanla bitiyor. 2 zincir. Bu sıramı tamamladım.
Ters çeviriyorum. Yeniden başlangıcımda üstüne alıyorum ve ilk zincirimin dibinden hemen yarım trabzanımla başlangıcımı yapıyorum ve buradaki kısma sık iğne ve yarım trabzan. Sık iğne, yarım trabzan. Bu şekilde sona geliyoruz. Sonda yine yarım trabzanla bitireceğiz. 2 zincirle üst sıraya çıkacağız ve bunu istediğiniz sıra adetince yapabilirsiniz. Daha kalın iple ve daha kalın tığla daha yumuşak, daha bol battaniyeler de elbette yapabilirsiniz. Eğer bir çanta yapıyorsanız gerçekten bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu kalınlıktaki bir ip ve tığla da ona da çok uygundur. Bebek yelek örgülerinde, hırkalarında da kullanabileceğiniz bir model. Oldukça kolay. Dediğim gibi eliniz sıkıysa tığınızı da inceltmeyin. Daha da kalınlaştırın. Oldukça kolay ve zevkli bir model olacak. Ben şimdi bir miktar daha örüp sizlere nasıl gözüktüğünü göstermek açısından geleyim arkadaşlar. Evet, ben modelimi tamamladım. Gerçekten oldukça kolay ve güzel bir model. Tersi düzü yok. Gerçekten astar gerektirmeden kullanabileceğiniz bir model. Oldukça da güzel oldu. Şöyle sizlere daha yakından şöyle açarak göstermek istiyorum. Oldukça kolay. Evet, bunu birçok örgünüzde dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Oldukça güzel bir bebek battaniyesi de olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomun YouTube trend aramalarda ve Google trend aramalarda üst sıralarda olması adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ben de sizlerin vermiş olduğunuz destekler sayesinde elle örgü eğitim videolarımın devamını getirebilirim inşallah. Eğer bir kenar yapmak da istiyorsanız videomun sonuna sizler için kart bırakırım. Bebek battaniye kenar modellerimden de oynatma listemden rahatlıkla beğendiğiniz bir uygulamayı bu battaniyenize de uyarlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olun lütfen unutmayın. Sağlıkla kalın.